Selamlar gençler, ben Okan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlayan grupta gelmiş olduğunuz üzere Neptün'ün Koşusu adlı etkinliği oynayacağız gençler. İçinde 75 tane şey var, bulunuyor. Buraya gitmeye çalışacağız. Kaç istediği şu an yazmıyor fakat şuradan başlayalım dilerseniz. Oyunun kontrolleri birazcık zor. Yani ne taraftan yapacağınıza tam olarak karar veremiyorsunuz. Bir de topladığınız zaman yüzde falan kesiliyorsunuz arkadaşlar şu pembe şeyleri. Yani bir maçta 100 civarı alabiliyorsunuz. 150 arası. Daha fazla gitmiyor. Çok hızlanıyor. Ben videolarını izledim. İlk defa sizinle test edeceğim gençler. Umarım izlerken keyif alırsınız. Uzun kuyrukların üstünden atlayamıyoruz. Bu tarz şeylerin üstünden bu şekilde atlayabiliyorsunuz. Bir kere basarak atlayabiliyorsunuz. Uzun şeylerin üstünden değil, sadece balık kafalarının üstünden atlayabiliyorsunuz gençler, bilginiz olsun. Yoksa üstüne denemeyin. Böyle zıplayalım biz. Şunları alalım abi. Şöyle abi, abi ciddi olamazsın, zıpladım ama ya. Şimdi izleyenler diyordur ulan bu nasıl oynuyor ya, gerizekalı falan diyebilirsiniz. Ama ilk defa oynuyorum. Şu an alışıyorum ben de sizle birlikte doğal tepkilerim olsun diye. İlk defa oynamayı tercih ettim gençler. Bakalım nasıl olacak. 73 tane aldık sanırım az önce. O kadar kötü oynamayla bile 73 tane alınabiliyormuş demek ki. Umarım böyle 100-150 civarı alabiliriz. Oyunun kontrolü garip. Ne taraftan yapacağıma tam karar veremiyorum. Fakat şu şekilde zıplarsak tamam, çok güzel bir şekilde devam ediyoruz şu an için. Tıp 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 tıp. Güzel bir şey artık istiyorum gençler. Şöyle güzel bir yere gitmek istiyorum. Nasıl hızlandığının farkındasınızdır siz de. Çok hızlı hızlanıyor arkadaşlar. Şu şekilde alalım abi. Orayı nasıl şey yapayım ki ben ya? Orada zıplayacaktın, en aşağıya kadar çekmen lazım. Yine 71 aldık. Görmüş olduğunuz üzere tıkıyor bizi şu an. Tıkıyor gençler. Buradan iki değerli taşı alalım. Abi gitmek istiyorum artık. İlerlemek istiyorum birazcık ya. Gerçekten. Hayır, ne taraftan yapacağıma da karar veriyorum. Sağ elle oynamak istiyorum. Sağ elde çok şeyde kalıyor. Uçta kalıyor. O yüzden tam olmuyor yani. Demek istemeye çalıştığım şey, oynayınca daha net anlarsınız beni diye düşünüyorum umarım. 13 tane aldık şu an için. Buralardan geçtiğiniz zaman sürekli arta arta katlanıyor verdiği ödüller gençler. Bilginiz olsun, gökkuşağından geçtikçe 5, 10, 15, 20, 25 falan diye veriyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım 10 vermişti. Şu an 14 verdi mesela. İyi. O da iyidir. 50 oldu. 51 oldu. Küreler falan veriyor. Onlar, o da çok güzel bir şey. Çok iyi yani küre vermesi. Şöyle zıpla.
Oh, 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 oh. Sakin, sakin reis. Yakındı. Yakındı, şunları alalım. Şöyle 74 oldu. Son şeyde geçtik. 96'ya kadar geldik. Çok güzel bir şekilde. Buradan da birkaç tane topladık. 100'e geldik. 100 çok iyi. 100'e gelmiş olmamız gerçekten çok güzel. Şu an devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak derken %100 hala vermiyor şu an bize. Niye vermiyorsun abicim sen bize? Yukarıdan verdi. Çok güzel. Devam ediyoruz şu an için. Şöyle zıpladık. Tamam, çok güzel. Buradan da zıpladık. O da çok iyi. Şöyle toplayalım abi şunları. Şunları topla. Çok güzel gidiyoruz şu an için. Abicim.
Nope.
O abi nasıl ama nasıl zıplasın? Değmiyor ki, karakterlere de değmiyor ya. Neyse, 107 verdi. Buradan görmüş olduğunuz ödülleri aldık. Pek güzel olmasa da amacımız bizim zaten mor pervaneyi toplamaktı. 200 kaç olduk? 251 olduk. Atıştırma kutusu geldi. Onu da toplayalım hemen. 60 paramız kaldı şu an. Burada bir ejderha var. Benim asıl hesabımda bunlar vardı. O yüzden bir işime yaramayacak. 300 labirent parası falan veriyor buradan. Bakalım, devam edelim oynamaya. Buradan kaç verecek? En fazla 107 aldık galiba sanırım. O da güzel bir şekilde ilerleyerek aldık. Sanırım 5. gökkuşağına kadar gelirseniz 96 tane alıyorsunuz gençler, bilginiz olsun. İleride daha şeyler vardır fakat maalesef ki bu hesapta elmas yok. Verip devam edemiyoruz. Buradan da 10 geldi şu an. Çok güzel bir şekilde. 26 tane oldu şu an. Şey özleri, ilkel özleri vermeye devam ediyor. 31, 32, 33 derken 47 olduk. Güzel. Oyunun kontrolü gerçekten çok zor. <laughs> Canlandım biraz. Kontrolü gerçekten çok zor arkadaşlar. Şey değil yani, direkt karşınızda olsa şey yaparsınız ama burada gerçekten kontrol etmesi çok zor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nasıl zor diye soracak olursanız oynadığınız zaman daha iyi anlayacaksınız zaten. Ben de diyordum internetten bu salaklar falan. Ama bir şey yok ki orada, nasıl çarptım oraya ben? Gördünüz değil mi? O geri alıp gösterebilirim size şu an. Hiçbir şey olmadan nasıl çarptık onu anlamış değilim açıkçası. Labirent parasını açalım abi. 55 para kaldı. 1200 falan ilerleyeceğiz diye düşünüyorum şu an. 1200'e kadar gelirsek eğer başka ejderha alabilir miyiz? Bir de şu ejder, Erdem ejderhasını alabiliyoruz. Bu 2000 de veriyor galiba şu ejderhayı. Onun dışında burada bir sandık var. Şanlı efsanevi sandığı. Oraya kadar gelebilir miyiz bilmiyorum. Umarım geliriz diyorum ve tekrardan oyuna giriyorum. En yüksek paramız 21.161'miş sanırım sol üstte yazdığına göre. Şimdi abi tamam, odaklanmam lazım. Odak, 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 odaklan abi. Güzel bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Ödülleri istiyorsak eğer. Ama az önce bir bug oldu. Daha önce izlediğim videolarda falan da olmuştu. Sizin görmüş olduğunuz üzere. Hiçbir şey yokken çarptık abi. Onu anlayamadım ben. Gerçekten saçma açıkçası. Biraz saçma değil, bayağı saçma arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz. Bakalım 48 oldu. 50'ye falan rahat geliyorsunuz ya, görmüş olduğunuz üzere. 50'den sonrası biraz sıkıyor ama derken Abi orayı nasıl geçeyim ben? Taş varsa vereceğim ya. Verdim abi 5 taş. Çok canım sıkıldı çünkü 5 taş verdik abi, yapacak bir şey yok. Şu şekilde 97'ye kadar geldik. Geldik, 101'deyiz şu an. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. İlerliyoruz, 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 ilerliyoruz. Evet gençler, şu an 101'deyiz. 104 olduk. Çok güzel bir şekilde devam ederken şu şekilde 105 olduk. Çok güzel. Sen burada neler veriyorsun bana? Hiçbir şey yok abi, orada nasıl çarptım oraya? Benim hiçbir şey yok ya. İşte oyunun bug'ları dediğim şey buydu arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tekrardan boş yere çarptık. Şu ejderha falan geldi. Çok güzel birer tane verdi. Ama onların özlerini toplayıp da açabiliyoruz. Bu da güzel bir şey oldu. Bir tane altın sütun alalım şuradan. Bu da ejderha gelecek. Bunun için önemli. 20 tane toplarsak eğer habitat da alacağız. Özel bir habitat. Alabilir miyiz bilmiyorum. Onlar gelmeye devam ederken biz tekrardan bir oyuna girelim. Kaç oldu? 460 oldu sanırım. Yüksek puana geçemedik tekrardan. Sizin de görmüş olduğunuz üzere ama arkadaşlar benim yapacak bir şeyim yok. Orada bug oluşuyor. Hiçbir şey yokken kendi kendini çarpıyor. 2'dir görmüş olduğunuz üzere. Yapacak bir şey yok. Oyunun kendi bug'ı. Elimizde olan bir şey değil. O yüzden bizim yapacak bir şeyimiz yok. Buradan Dragon City yetkililerine sesleniyorum. Lütfen şu bug'ı düzeltir misiniz gençler? Of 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 of, çok yakındı, çok yakındı. Aa, efsane bir şeyleri veriyor. Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Az daha gidiyorduk. Vallahi gidiyorduk, billahi gidiyorduk. 50 oldu. 50 rahat oluyor. Şu an bir gökkuşağı daha gelecek. Geldi. Çok güzel bir şekilde. Oo, abi nasıl geçsin orayı ya? Orada taş verdim mi? Verdim abi, varmış taş verdik. Yapacak bir şey yok ki. Çok sinir oldum çünkü. Olduğu kadar veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Çok sinir oluyorum oraya. Şu şekilde devam edelim. Bakalım. 102. Herhalde 120 falan alsak herhalde arkadaşlar. İdeal diye düşünüyorum. Şu şekilde toplayalım abi. Biraz odaklanmam lazım gençler. Konuşmazsam olur mu? İzler misiniz yine konuşmazsam?
Nope.
Abi ciddi olamazsın ya. Oo, 109 verdi buradan da. Neyse 62 bin yemek verdi. Bu arada bu ejderhayı almış bulunuyoruz şu anda. Ejderhayı aldık. 569'a geldik şu an için. Bakalım devam edelim.
Nope.
Abi hiçbir şey yok orada, nasıl çarpıyorsun? Hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu sizin başınıza geliyorsa eğer yorum kısmında belirtin. Çünkü ben birazdan telefona giriş ya da balkondan aşağı fırlatacağım. Öyle bir şeyler yapmayı planlıyorum. Çok gerçekten canım sıkmaya başladı. Hiçbir şey yokken çarpıp duruyor saçma sapan bir şekilde arkadaşım. Ve benim canım sıkılmaya başladı bu olaydan. Gerçekten canım sıkılıyor. Şuradan durdurabiliyor muyuz? Aa, durdurabiliyormuşuz. Çok güzel. Ama bir işimize yaramaz ki. Ha, bir işe yarasacak. Belki yarayabilir. Hani anneniz ekmek almaya falan gönderirse durdurabilirsiniz. <laughs> Ya da babanızdan dayak yerken ekmek almaya gitmeyeceğim ben falan. <laughs> Bir şekilde yarayabilir gençler. Şimdi 47 tane oldu abi. Şu aşağı inelim. 51 oldu. Kaç 51? Şu an gökkuşağı gelecek. Çok güzel. 50, 71 oldu. Oo, zıplamıyordu onun üstünden. Unuttum. Tamam, bu benim hatam. Tamam. Tamam, bu benim hatam. Sıkıntı yok. Benim hatam neler. Oradan ne geldi? Labirent parası geldi. Kaç labirent parası vereceksin buradan? 500 falan versene. 300 verdin. İyi. İyi. Hiç yoktan iyidir. Burada şimdi gizemli yiyecek kutusu 3 milyona kadar yiyecek verebiliyor. Burada kaç taş veriyorsun sen? 10 taş veriyorsun. İyi, harcadığımız taşlar geri gelecek sanırım. Ya da bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Şu şekilde devam edelim. Videoda çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Belki hızlandırırım bazı yerlerini. Ya da bilmiyorum nasıl olur. Umarım alabiliriz şeyi. Derken ejderha can geldi. Durdu. Bildirim gelince durdu ekrana. Güzel. Bak bu olayı beğendim ama. Bu olay hoşuma gitti açıkçası. Şöyle aşağı inelim. 47'ye kadar falan gayet. Abi hiçbir şey yok orada. Hiçbir şey yok. Nasıl çarpıyorsun ya? Vallahi kafa çıldırmak üzereyim beyler. Kafayı yiyeceğim yani, öyle söyleyebilirim. Ver, ne vereceksin gizem kutudan? Ver. Allah'ım. 170 ya hiçbir şey verme. Verme. Benim yemekten alsaydın hatta. Ben destek çıkayım size. Benim yemekten eksilseydim birazcık. 177 bin ne ayıp ediyorsun ya. Vallahi billahi. Onun dışında 7-8 olduk. Güzel. Ama arkadaşlar bizim yapacak bir şeyim yok. Gerçekten görüyorsunuz. Umarım sizin başınıza gelmez. Geldiyse eğer yorumlarda belirtin. Bu videoyu geldiği gibi çekiyorum gençler. Direkt yayınlayacağım. Etkinlikten haberdar olmayanlar, giremeyenler, izlemek isteyenler için. O şekilde yani. Bu yani direkt siz şu an geldiği gibi oynuyorsanız eğer direkt göreceksiniz videoyu. Takipçilerime sesleniyorum buradan. Bu şekilde yüze geldik. Çok güzel. Ha şöyle gel abi ya. Şu şekilde gel ya. Lütfen. 3'ün 5'in lafını yapma bana ya.
Çok güzel. Abi zıpladım bak, zıpladım zıpladım daha. Ah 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 ah. Bir tane daha altın üstün aldık. 100 100 100 devam edersek çok güzel bir şekilde devam ediyorsunuz zaten buradan. Son ödül 5000'de galiba, yanlış saymadıysam eğer 5000 olması gerekiyor, bilginiz olsun. Son ödül 5000'de olması gerekiyor yani. Bunun için sizin bir 250 tane falan jetona ihtiyacınız var. En az 100 tane kazanarak. Bilginiz olsun. Oraları alamadık. Yapacak bir şey yok. Risk yapmak istemedim. Bir de konuşuyorum biraz. Dikkatim dağılıyor. Onun dışında şu an 46 oldu. 48 oldu. Bir tane daha gökkuşağı gelecek şu an için. Gelir misin artık? Geldi. Tamam, çok güzel. 51'dik. 60. Abi bir şey yok orada. Nasıl çarpıyorsun sen oraya? Ben bir şey söylemek istemiyorum. Gerçekten bir şey söylemek istemiyorum. Hani bir etkinlik yapacağınız bari adam akıllı bir etkinlik yapın. Doğru düzgün düzeltin şunu ya. Ben izliyorum. 2 yıl önceki videoda aynı hatalar var ya. Etkinlik gelmeden önce YouTube'dan izledim ben arkadaşlar videoda bilgi edinmek için. Aynı şey hatalar orada da var ya. Lütfen düzeltin şunu ya. Hiçbir şey yok abi. Nasıl çarpabiliyorsun oraya ya? Akıl var, mantık var, göz var, nizam var beyler. Ya ben bir şey demiyorum. Kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Yapacak bir şey yok buna. Of, hop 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 hop. Şöyle aşağı inelim abi. 30 olduk. Çok güzel. 47 olacağız. Çok güzel. 47 bir şekilde olduk. Gördüğünüz gibi burada 50'ye kadar her maç rahat bir şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Abuk sabuk bug'lar olmazsa eğer. Aldın mı? Topuk abi. Karşıdan gördüm, direkt başka şeye geçeceğim. Direkt. Hiç bekleme yok. Bak bastım direkt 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 direkt. Hiç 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 hiç. Hiç bak, hiç beklemem abi. Abicim aşağı bastım ben. Neyse 107 aldık. O da bir şeydir. Evet. Evet, 10 taşımızı aldık. Son bir maç daha girelim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izleyenler aşağıya balık yazsın. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş, sıkılmadan eğlenerek izlemiş görelim. Balık yazsın buraya kadar izleyenler. Ve izledikten keyif aldıysanız eğer aşağıdan like atmayı unutmayın. Bunu tekrar tekrar söylüyorum, unutuyorsunuz. İzlenmek gereken like sayısı az geliyor izlenmeye göre. Ve bu tarz videoların devamı için de kanala abone olmayı unutmayın beyler. Şu şekilde devam edelim. Abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum size. Almayacağım onları. Hiç risk yapmaya gerek yok abi. Bizim amacımız zaten şu an bu pervaneler. <laughs> Pervaneler. Onları aldıkça ödülleri kazanmak istiyoruz. Şu an onlar birer tane küre alsak ne olur, almasak ne olur. Abi hiçbir şey yok orada, hiçbir şey yok. Ver şunu ya, ver. Canımı sıkma benim, canımı sıkıyorsun ya. Saçmalık. Saçma. Saf. Safingo. 98 oldu. Hayır hiçbir şey yokken nasıl çarpabiliyorsun? Ben, onu söyle bana ya.
Hiçbir şey yokken çarpma bari ya. Hadi bir şey olsun tamam, böyle karmaşık bir şeyler falanlar filanlar fistanlar olsun. Çarp da bu şekilde çarpma ya. 106 oldu bu arada. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz. Muhtemelen burada kalacağız. 106'da kalacak. Vermeyecek başka. Oo. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Diyerekten dediğim gibi videoyu burada kapatalım beyler. Çok uzun olsun istemiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediysen keyif aldıysanız kanal aşağıdan abone olup bildirimi açmayı ve videoların devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın beyler. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.